Mücadele sonrasında Realona kaptanı Burak'la beraberiz. Çok güzel bir mücadele Burak. Farklı galibiyet var ortada. Gol yemeden kazandınız. Maç hakkındaki görüşlerin nelerdir? Önce bununla başlayalım.
Öncelikle iki takıma da e, tebrik ediyorum mücadelelerinden dolayı. E, biz de Realona olarak elimizden geleni yaptık. Eksik oyuncularımız vardı. E, yine de kazanmayı bildik. Gol yemememiz daha iyi oldu. E, kaleciyi yeniledik. E, Ensari'yi de tebrik ediyorum mücadelesinden dolayı. Tüm takıma, tüm takımlara başarılar diliyorum. Bu kadar.
Bomba gibi bir giriş yaptınız. Çok güzel bir giriş oldu sizin için de, iyi bir başlangıç.
Aynen.
Sezonun sonunda ne olur diyorsun? Şampiyonluk adayı olarak görüyor musunuz kendinizi? Neler düşünüyorsun bu konu hakkında da?
Ya şu anda e, bunu söylemek için erken. Biz her maç her maça ayrı ayrı hazırlanarak geleceğiz. Tabii ki eksiklerimiz olacak. Ona rağmen e, çok iyi mücadele edeceğimize inanıyorum tüm takım olarak. E, inşallah sezon sonunda e, şampiyonluk demeyelim de şimdi erken olur. İnşallah güzel bir yerde bitiririz ligi.
O zaman biz de size bir sonraki maçlarınızda başarılar diliyoruz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar, sağ olun.